Arkadaşlar merhaba. Yine bir bakım onarım videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte emektar Ford 3000'imizin bazı eksiklikleri var. Onları halledeceğiz. Şöyle gelin hemen göstereyim. İlk olarak direksiyon kutumuz yağ kaçırıyor şuradan. Şöyle yaklaşayım, buradaki kaçan yağ falan görün. Hem de şöyle çeyrek tur kadar bir boşluk var. Çocukluğumdan beri merak etmişimdir niye bu kadar boşluk var diye bu direksiyonda. Bu sorunun cevabını öğrenebilmek için bu direksiyon kutusunu buradan tamamen sökeceğiz sizinle birlikte. Hem o yağ kaçıran yerlerini onarırız hem de boşluğunu alabiliyorsak boşluğunu alırız. Ardından ben bu iki lastiği birden sökeceğim. Çünkü frenlerimiz bazen bastığımız zaman geri atmıyor. Şu kampanalarımız hemen burada. Onlara ulaşmak için lastiklerin çıkması gerekiyor. Bakacağız ki herhangi bir sorun var mı? Hatta ben garanti olsun diye bazı şeyler de sipariş verdim. Verdiğim siparişlere hemen bakalım ne varmış. Şöyle iki tane ateş kırmızısından far var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu eski farımız. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi kırılmış. Bunu nasıl kırıldı diye sormayın. Çünkü herhangi bir yere vurmadım. Nasıl kırıldığını inanın ki ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi pis ya üstü falan. Şöyle güzel iki tane far aldım ki traktör biraz göze hitap etsin. Bunu da çıkartalım. Bir tane rot başı var. O şu oluyor arkadaşlar. Şöyle bunu göstereyim. Bu bozulmuş. Şöyle hatta çevireyim. Orada bayağı bir boşluk yapıyor. Şimdi buradaki boşluk da traktör yolda giderken bu ön lastikler sanki bağımsızlıklarını ilan etmiş gibi böyle böyle oluyorlardı. O rotu da değiştikten sonra bu sorun da ortadan kalkacak. İki tane fren takımı var. Bu arka kampanalarımız için videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz. Bir tane mazot filtresi var. Mazot filtresini de değişeceğiz. O da biraz mazot terleme yapıyor. Bir de şunu bir saniye. Bir de şöyle bir yan yazı takımı aldım arkadaşlar. Yine bu tarafı idare eder de bu tarafı soyulmuş, kötü gözüküyordu. Dedim alayım. Onu da sizinle birlikte yapıştıralım. Yapacağımız işlemler gördüğünüz üzere biraz uzun arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir güne halledemem hepsini. Neyse şimdi daha fazla uzatmadan gelin başlayalım isterseniz. Tavuklar! Tavuklar gelin! Kaçmayın. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu koltuğumu sökeceğim ben yerinden. Bu koltuk kışın kaplamacıya göndermiştim ben. Şuraları falan yırtılmıştı, kötü gözüküyordu. Bunu kaplattırdım ama bunu takarken şu cıvataların başları yalama olmuş. O yüzden tam sıkılmadı. Bunun cıvatalarını aldım. Hem onları değişeceğim hem de şu direksiyon kutusunu sökerken bana engel olmaz burada. Rahat bir şekilde dolanırım burada. Bunu şimdi söküp çıkartalım.
Hop. Evet. Koltuğumuz çıktı. Artık traktörü böyle süreceğim arkadaşlar. Kesinlikle süper. Sürülür mü ya? Allah fena olmaz aslında böyle. <laughs> Neyse. Saçmalamayalım. Egzoz da çıktı. Bunu da tutabilecek bir şey yok burada. Ulan sen ne belalı şeymişsin öyle. Evet canım benim. Şimdi senin derdin ne? Söyle bakalım. Nedir senin derdin? Hayatımda gördüğüm en saçma dişli sistem ya. Bu nedir arkadaş? Hı. Evet, bu çıktı. Heh. Bu çıktı. Gel bakalım sen de babaya. Evet arkadaşlar, direksiyon kutusunu <laughs> gördüğünüz gibi paramparça ettim. Şimdi bu direksiyon kutusunun bazı alınacakları var. Mesela şu o-ringlerin bazıları patlamış. Mesela bu kaçıran taraftaki o-ringimiz sertleşmiş. Bu haliyle kaçırır yani, bunu yapacak bir şey yok. Ondan sonra şu keçeden yağ kaçırıyordu. Bu keçe değişecek. Ondan sonra şu bilyelerimiz böyle biraz zor dönüyor. En sağlamı bunları da değişelim diyorum. Yani bunun alınacak ıvır zıvır bir sürü şey var. Akşam babam gelince ben alınacakları veririm. O gidip yarın alır bunları. Dediğim gibi yani bu bir güne halledilecek iş değil. Şimdi şu lastikleri sökelim isterseniz. Böyle mi? Kesinlikle hayır. Öyle.
İşte bu ya. Niye zorlayacağım ki kendimi arkadaş? Bu da çıktı. Hepsi çıktı. Gel bakalım lastik kardeş. Ne ağırdın lan sen öyle. Hop hop. Dur böyle. <laughs> Şu kampanayı çıkartayım bir. Yani Ford'un fren tertibatı bu arkadaşlar ya. Bir numarası yok. Şimdi yay olarak aldığım dediğim yaylar şu yaylar. Bu yayları çok eski bunun. Şu yaylarını zaten değişmiştim. Gördüğünüz gibi bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Frenin geri atmama nedenine gelecek olursak şurada bir T var. Frene bastığım anda bu T böyle açılıyor. Şuradan el freni çekip göstermeye çalışayım. Bakın. Bakın bu T açılıyor. Ve bu balataları yukarı ittirerek şu kampanayı sıkıştırıyor arkadaşlar. Burada sürtünme oluşarak traktörün durmasını sağlıyor. Çok basit bir sistem. Benim tahminimce bu frende pek bir sıkıntı yok. Ben diğer frenimiz geri bırakmıyor. Ben diğer freni bu buradaki kampanaya göre kalibre edeceğim. Yani onu kafaya göre yaptığım zaman geri geri giderken veya ileri giderken birbirinden dengesiz tutuyor. Ona göre buraya göre kalibre etmeye çalışacağım. Tahminimce şu T bağlantısında bir sıkıntı var. Onun o yüzden atmıyor. Şimdi birazdan bakacağız zaten ona da. Tahmin ettiğim şey mi? Evet, tahmin ettiğim şey oluyor arkadaşlar. Şu çivi tertibatını da açalım. Evet, bu da çıktı. Evet arkadaşlar, bunlarda bir orantısızlık var. İki taraf yan basıyor. O yüzden o fren geri atmıyordu. Şimdi ben bunları düzeltmek için o yamuk olan taraflarına biraz kaynak atacağım. Sonra tekrardan isprelle silip tam düz konuma getirmeye çalışacağım. Çünkü başka türlü bu fren bizi hep yarı yolda bırakıyor. Şu kısmı doldurmam lazım. Evet.
Evet arkadaşlar, fren balatalarımızın başları bozuktu. Şimdi bunları güzelce yaptım. Şimdi buraya tam oturuyor. Bir de bunun bir geri atmama nedenine gelecek olursak, şu yatakları birazcık şişmişti. Şiştiği için de burada rahat bir şekilde bu burada gezmiyordu. Buralarını da güzelce zımparaladım. Y ile de aldım. Şimdi rahat bir şekilde geziyor. Şimdi bu fren tertibatımızı yeniden toplayacağız. Hani demiştim ya videonun başında aldığım bazı parçalar, fren çivi takımı. Şimdi o fren çivi takımını yenilerini göstereyim. Şu eldivenle açamadım. Çivileri bir takalım. Yerine takalım. Tornavida kaymasın. Bak şimdi ben daş gibi oldu işte. Şöyle şu açılma kısmına da birazcık gres yağı çaldım arkadaşlar ki orasını yine yıpratmasın. Yağlı çalışsın orası. Evet. Evet, bu taraf tamam arkadaşlar. Şimdi motoru çalıştırıp bir deneme yapayım. Bu arada bir de egzoz susturucusuz sesini dinlemiş olursunuz. Şimdi sese bak ya. <laughs> Gaz neredeydi? Lan sese bak be. Fren test 10 numara. Şimdi diferansiyel yapıyor arkadaşlar. O dönüyor. Bunu biraz elimle çevirttirmem lazım ki gücünü alsın. Güzel.
Şu eskilerine bak. Bir de gel yenilerine bak. Arada dağlar kadar fark var. Yalnız şu yeni çivi takımları çok güzel oldu ya. Eskileri arkadaşlar çok kötüydü. Yani hiç güvenmiyordum onlara. Şimdi bunlar çıksa Allah korusun yolda giderken bu kampana komple birbirine girer yani. Şimdi çok daha güvenli oldu traktörümüz. Hop. Evet arkadaşlar, ortalığı da toparladım biraz. Bir de şu yarın alınacak şeyleri güzelce temizledim. Bilyeler, o-ring, keçe falan bunları. Yarın babam inşallah bunları aynılarından bulup alır. Ondan sonra direksiyon kutumuzu toparlayacağız. Bugün işte direksiyon kutumuzu söktük. Fren tertibatının yaylarını falan değiştik. Orada kaynak olacak bir nokta vardı. Orayı kaynak yapıp güzelce sildim. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten videonun başında demiştim, bir güne halledilecek bir iş değil diye. Hadi yarın devam ederiz artık. Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi babama parçaları verdim. İşe giderken götürdü. Şimdi ben de diyorum ki şu direksiyon kutusunun şu etrafı falan çok pis ya. Ben bunları şu kepçeye koyayım, gideyim 2 dakika. Petrolde hem köpüklerim hem de basınçlı yıkamayla yıkarım. Tertemiz olur. Babam gelene kadar da kururlar bunlar. Şunları koyalım hemen. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzun parçalarını şöyle gördüğünüz gibi benzinle de güzelce geldikten sonra sildim. Hepsini parlattım. Alınacak parçalar da geldikten sonra bunu toplamaya başlayacağız. Parçalar gelene kadar gelin biz şu rotu da değişelim. O kaç? 24 gibi. Çantasını sıkalım. Bu far çıktı. Oo, şuraya baksana. İçten kırılmış bu.
Soketlerini de takalım. Ya şunlara bir bak ya. Parlıyorlar yemin ediyorum. Buraya. Şimdi arkadaşlar bir taraftan sıkıyorum, bir taraftan da şu pompayı pompalıyorum ki filtremiz mazotla dolsun. İnşallah filtreyi doldurduğum zaman hava yapmaz traktör. Olmadı bu. Puh, hava yaptı. Ulan şu traktörün bir hava yaptırmadan filtresini değişemedim ya. Her ne doldurdum, neler yaptım. Yok, hava yapıyor. Neyse şu şeylerin birini açalım da. Bunu mu açsam? Hangi? Bunu açacağım. Arkadaşlar havanın almanın en iyi yolu şu bir tane şeyi açıp bolca pompalamak. Şu an geri dönüş hortumlarından komple hava kabarcıkları geliyor. Gözüküyor mu acaba şeyde ya? Kamerada biraz daha şöyle yaklaşayım. Görün o hava kabarcıklarını. Oh be! Yine şaşırtmadın beni yani. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu yan yazı takımını söküyorum. Eskisini. Böyle tutup çekmeyi denedim de nereden tutarsam oradan kopuyor artık. O kadar eskimiş. Bu arada şu yenisini de bir göstereyim size. Burayı güzelce sileceğiz. Sonra bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Heyecanlandım. Neyse devam. Allah sabrımı sınıyor bu iş ya. 2 saattir şuraya bak, buraya kadar kazıdım bunu. Bıçakla. Zaten o kadar gres yağı sürdüm ki maşallah.
Yani kürek olaydı aslında daha iyi olur.
Yetmez mi buraya?
Geç. Ha. Ne dönsün iyi. Hı.
Heh, şimdi şey yapsana baba. Çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir.
Hı.
Sonda tamam, son dişli de. Çevir. Çevir, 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 çevir.
Tamam.
Son dişli de. Tamam da.
Tamam.
140 numara mı bu ya?
He.
Bu tip şeyler niye 140 numaraya kullanıyor?
Tamam.
Tamam.
Hı.
Direksiyon kutusu tamamdır. Artık yarın inşallah takarız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün de hava biraz kapalı. Umarım yağmur yağmaz. Akşam direksiyon kutusunu toplamıştık. Şöyle göstereyim direksiyon kutusunu. Hatta şunu da takayım, şu kolu da çalıştığını görün. Yani şu an bakınca herhangi bir boşluk yok gibi. De çok tatlı dönüyor artık. Öbürü, diğeri böyle biraz zor dönüyordu sökmeden önce. Şu an gayet iyi durumda. İşin zor tarafı zaten bunu yerine koymak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, montajı tamamdır. Bütün cıvataları yerli yerine sıktım. Sıktık da bir saniye. Cıvatalar nereden çıktı? Allah Allah. Ben bunları nereye sıkmadım ya? <laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki de şakaydı. Ben bu cıvataları takmaya başlamadan önce bilerek geldim koydum. Şu an yüzünüzdeki gülümsemeyi görür gibiyim. <laughs> Şimdi son olarak şu yan yazı takımlarımızın kalan kısımlarını da yapıştırayım. Zaten buraları kazımıştım. Bir daha siler yapıştırırız. Sonra gidip traktörümüzü yıkarız güzelce. Bu arada şu direksiyon kutumuzdaki boşluğun ne kadar aza indi dikkat ediyor musunuz? İlk halini hatırlarsınız, ne kadar fazla, neredeyse çeyrek tur kadar bir boşluk vardı. Şimdi küçücük bir boşluk kaldı. Aslında o boşluğu da alabiliyorum buradaki ayar cıvatasından ama o boşluğu aldığım durumda dişliler nihayetinde bu dişli kutusu, dişliler çok sıkı girdiği için birbirine bu çok zor dönüyor. Hatta bazen sıkışabiliyordu. O yüzden en ideal ayarı buydu. Bu şekilde bıraktım. Yine de ilk haline göre çok güzel oldu. Farlarımız gördüğünüz gibi ateş ediyor. Öyle arkadaşlar, fren tertibatımızı da hallettik. Motorun şu an hiçbir sıkıntısı yok. Rot kolunu da değiştik. Şimdi yolda giderken görürsünüz ne kadar stabilize gidecek traktör. Şimdi şu yazı takımlarını da yapıştıralım.
Hay yavrum be. Bakın arkadaşlar, dümdüz gidiyor şimdi traktör. Herhangi bir sağa sola sapma söz konusu değil. Evet arkadaşlar, traktörümüzün bütün eksikliklerini hallettik. Şimdilik benden bu kadar. Bu tarz daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.